Bu yıl yirmi üç Nisan bir tebessüm, bir sarılma, yeniden başlama heyecanı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman'da kutlama programları gerçekleştirecek. yirmi üç Nisan günü on üç on sekiz saatleri arasında gerçekleştirilecek şenliklerde sıfır atıkla ilgili atölye çalışmaları, yüz boyama, palyaço gösterileri, tiyatro gibi birçok etkinlik çocukların eğlenceli vakit geçirmesini sağlayacak. Bakanlık sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, sevgiyle kurulan şehirlerimizde bayram var, neşe var. yirmi üç Nisan şenliğimiz var. Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya'da çocuklarımızın kahkahaları gökyüzüne karışacak. Umutlarımız yeniden yükselecek. yirmi üç Nisan şenliğimizi tüm çocuklarımızı bekliyoruz ifadelerine yer verdi.
Malatya'da, Adıyaman'da, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta çocuk kahkahaları gökyüzüne karışıyor, umut yeniden yükseliyor. yirmi üç Nisan'da saat on üç ile on sekiz arasında oyun alanları, atölyeler, gösteriler, neşe dolu etkinlikler tüm çocuklarımızı bekliyor. Sevgiyle kurulan şehirlerde bayram var, neşe var, yirmi üç Nisan şenliğimiz var.
Kıymetli yavrularım, bayramınız kutlu olsun.
Unutma, sen gülünce bayram olur.